Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün biz ne yapıyoruz Efe?
Bugün Başaknaz'a eşyalı saklambaç part 1 yapacağız. Gördüğünüz tenis toplarını saklayacağız.
Evet.
Ben bunları sak deyince sana sıcak soğuk diye yönlendireceğim. Sıcak deyince yakınlaşacaksın, soğuk deyince uzaklaşacaksın, tamam mı? Kendine güveniyor musun?
Güveniyorum.
Bulabilecek misin?
Evet.
Tamam, biz saklayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, birini buraya sakladım. Bu televizyonun altına. Birini buraya sakladım. Birini de en zor bu olacak gibi buraya sakladım. Üstünde şöyle örtüyorum. Gözükmüyor gibi ya. Başaknaz gelebilirsin.
Geliyorum.
Başla bakalım. Sıcak, çok sıcak. Birinciyi buldun. Ver bakalım.
Çünkü yeşil bir şey gördüm.
Evet. Hadi bakalım ikinciyi bul. İkinciyi de buldun.
Hı.
Başaknaz çok iyi gidiyorsun ama bunu bulamayacaksın. Soğuk, çok soğuk. Çok soğuk, donuyorum. Çok soğuk, çok soğuk. Çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk. Çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk. Ilık, ılık. Ilık. Hadi Başaknaz. Hadi bakalım bulmaya çalış. Bak şöyle bir ipucu vereyim sana. Nerede biliyor musun Başaknaz? Gel gel.
Hayır hayır.
Şuralarda bir yerlerde Başaknaz bak. Sola <laughs> diyorum. Şuralarda diyorum. Şuraya arkadaşlar. Git git git. Hadi bulabilecek misin? Önünden geçiyorsun. Hadi sana güveniyorum, yapabilirsin. Başaknaz ya, sen yaklaşınca çok uzun zaman alacak senin yaklaşman.
Ama nereye sakladım bunu ya?
Zor sakladım. Bak ipucu vereyim. Nerede biliyor musun? Bu koltukta bir yerlerde. Bu koltukta bir yerlerde. Koltuğun arkasında değil, yastığın arkasında değil. Bak şu an ben çekiyorum hatta. Arkadaşlar bile görüyor yani şu anda. Ne yapıyorsun? Hayır.